Bu yemek yenmeyecek ama söyleyeyim.
Yine mi başlıyoruz?
Yok. Bu sefer bitiriyoruz. İşin gücünü döküp saçmak.
Kırıp dökmekten iyidir. Bıçak nerede?
Bıçağı istememiş miydin? Böyle tutacaksın. Daha iyi keser.
Kesip atma işinde sen uzmansın. Buyur, devam et.
Farkında mısın? Geldiğin günden beri sürekli arkanı topluyorum.
İşi de biri yapmalı, değil mi? Ne yapıyorsun?
Oyunu senin gibi oynuyorum.
Nasıl alıyormuş o?
Sert.
Bence sen öldüğünün farkında olmayan birisin.
4 yıldır senin hayalinle yaşadığım için ölmedim.
Burada aşktan söz edebilecek en son kişi sensin.
Burada aşktan söz edebilecek tek kişi benim.
Ya ne demezsin?
Ben aşkı 4 yılda yana yana öğrendim.
Artık çekil önümden.
Daha bitmedi.
Artık senin zirvelerini dinlemek istemiyorum.
O zaman dinleyecek birilerini buluruz.
İyi, bul, onu anlat.
Öyle yapacağım zaten.
Birazdan Aziz gelecek. Ona her şeyi anlatacağım.
Kartal, yanlış yapıyorsun.
Başka yol bırakmadın. Anlamıyor musun? Seni başkasıyla görmeye dayanamıyorum.
Cüceyiz. 14 kollu bir deviz. Biz tam 7 cüceyiz.
Baba.
14 kollu bir. Esra?
Ay, sizi arıyordum ben de.
Ha.
Ne haber Osman?
İyiyim.
Kartal'la geldik.
Neyi yaptınız?
Yemeğe bekliyorlar bizi, hadi.
E hadi gidelim. Hadi bak.
Ne yaptın küçük prens?
Biz tam 7 cüceyiz.
Hı?
14 kollu bir deviz.
İyi misin?
Aziz ikimizi bilirse çok kötü şeyler olur diyen sen değil misin? Seni bundan ne vazgeçirdi?
Yalanların, oyunların, hepsinden önemlisi ben bu yaşanacaklara katlanamam.
Kartal aslında.
Kurt gibi acıktım. Yemek hazır mı?
Hazır.
Yemekten önce bir konuşalım mı?
Nedir?
Bizimle ilgili.
Dinliyorum.
Beyler önceden yemek yeseydin.
Umarım sağlam bir açıklamam vardır.
Var. Aslında dünkü olay bambaşka bir şeyle ilgili.
Neymiş?
Duyacağın şeyler pek hoşuna gitmeyecek ama.
Bak sen, çok merak ettim.
Aziz.
Selin, bir saniye izin verir misin? Dinliyorum.
Selin Hanım'ın bir oğlu olduğunu bilmiyordum.
Eve geldiğimizde yoktun Kartal Bey, yoksa tanışırdın.
Osman, Kartal amcanla tanış. Siz tanıyor musunuz birbirinizi?
Evet.
Hani tanışmamıştınız?
Birkaç gece evvel kafede patates yedik değil mi?
Çok güzeldi.
Allah bağışlasın.
Amin.
Hadi sofraya geçelim o zaman. Hadi bakalım.
Osman'cığım gelsene, bunu çıkartalım, ceketi, sonra oturalım.
Hadi Kartal, hadi.
Hoppa.
Vay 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 vay. Fotoğraflara bak.
Vay ki ne vay, vay ki ne vay. Nereden tanıyor bunlar birbirini?
Yakında öğreniriz.
Lan biliyordum var ya bu Selin'den bir şey çıkacağını. Bak dur sen. Bravo adam. Çok iyi bir iş başarmışsın. Bravo. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne?
Abi sen Emre'yi arayacaksın, bize buluşma ayarlayacaksın. E'si beraber gideceğiz. İşte işe geri dön diye böyle tatlı tatlı konuşacağız. Arada zarflayacağız.
Nasıl?
Nasıl? Ya babam işte Selin diye bir kadına aşık oldu. Onunla aşk yaşıyor falan filan diye.
Uyuyan yılanı uyandıracaksın yani.
Ay yok o gerizekalı hiçbir şey anlamaz ya. Bakayım tanıyor mu?
Ya tanımazlıktan gelirse?
E o zaman hepten yandı. Bir şey saklıyorlar demek.
Sen var ya sen, sen var ya sen.
Kızım maşallah salatayı sildi süpürdün ha.
Ama çok güzel olmuş baba, ne yapayım?
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Osman kaç yaşında Selin Hanım?
3,5.
O kadar da tatlı ki. Böyle sessiz, sakin.
Ya.
Babası nerede?
Kaybettik.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle. Yoksa sen benim oğlum musun?
Anne su.
Hı? Su mu?
Ben bir Osman'ın yanına gideyim. Müsaadenizle.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Susamış, uyandı. Su verdim. Biraz da sohbet ettik.
Nasıl bir sohbetiymiş bu?
Babasını hatırlayıp hatırlamadığını sordum.
Oğlumdan uzak dur.
Demek babasını kaybettiniz ha?
Çık dışarı. Çık dışarı.
Toplayayım mı masayı? Ha?
Tamam. Kartal, biz de şu yarım kalan mevzuyu konuşalım. Ne dersin?
Olur.
Kızım, sana zahmet olmazsa bize kahve yapar mısın? Dışarıdayız.
Tabii babacığım.
Biz montları nereye kaldırdın sen Allah?
Ben getireceğim sana şimdi, dur. Babacığım.
Hah, sağ ol canım.
Aşkım.
Sağ ol.
Beni çok şaşırttın. Ben sanıyordum ki Kartal bir defteri kapadı mı bir daha açmaz. Çocukluk yapmaz. Ama yaptın. Kabahatlisin Kartal.
Ben yapınca kabahat, sen yapınca aşk.
Biz bu meseleyi böyle paşa paşa konuşuyoruz ya. Başımda kavak yelleri esiyordu ondan.
Yoksa
Yoksa başka türlü konuşurduk. Bunu en iyi sen biliyorsun. Konumuza dönelim. Anlat.
Azizler nerede?
Dışarı çıktılar, konuşacakları varmış.
Ne dersin, biz de mi çıksak? Kahvelerimizi yanlarında içsek?
Vallahi ben bunu onlara yapıyorum zaten. Bize de yaparım birer tane.
Boş ver, onların kafelerinden otlanırız.
Ha, iyi fikir.
Tamam. Daha bitmedi mi?
Yok, önce köpüğü, ondan sonra koyacağım.
Ha.
Öğreteceğim ben sana hepsini.
Evet, dinliyorum.
Önemli bir şey değil. Masada konuştuklarımız işte.
Bu mu yani?
Hı hı.
Ben de daha önemli bir konu var sanmıştım.
Yok. Hepsi bu.
Bak ne diyeceğim. Dün gece yaptığın şey olmamış olsun, unutalım. Tabii bir daha olmaması şartıyla.
Eyvallah.
Fısır fısır ne konuşuyorsunuz burada?
Seni.
Neden?
Etrafta başka konuşmaya değer bir şey yok ki.
<laughs> Güzel. O zaman al bunu. İçini ısınsın.
Siz kendinize yapmadınız mı?
Biz sizinkilerden otlanırız diye düşündük.